Bizden trilyonlarca kilometre uzaklıktaki bir yıldız sisteminin içinde olduğunuzu hayal edin. Bu yıldızın yakınlarında bir de Jüpiter gibi bir gaz devi gezegen olsun. Sistemin içinden baktığımızda bu gezegenleri tüm detaylarıyla görebiliyoruz. Ancak bu sistemden birkaç ışık yılı mesafe kadar uzaklaşmaya başladığımızda gezegenlerin yıldızın çevresine yaydığı ışıkların arasında yavaş yavaş kaybolduğunu görürdük. Belli bir mesafeden sonra ise artık bu yıldızın etrafında bir gezegen olduğunu iddia edebilmemiz için elimizde hiçbir gözlemsel kanıt kalmazdı. Yani artık bu yıldızda gökyüzüne baktığımızda gördüğümüz diğer bütün yıldızlar kadar yalnız görünüyor. Peki böyle bir sorunu gerçek gözlemler yaparken nasıl çözebiliriz? Çok güçlü bir teleskop alıp bu yıldıza sadece yeterince yakından bakmakla bu problemi ortadan kaldırabileceğinizi düşünüyorsanız maalesef yanılıyorsunuz. Size James Webb Uzay Teleskobu'nun henüz geçtiğimiz günlerde çektiği yepyeni bir fotoğrafı göstermek istiyorum. Bu fotoğrafta turuncu bulanık bir nokta olarak gördüğümüz cisim bizden 12 ışık yılı uzaklıktaki bir gaz devi gezegen olan Epsilon Indi AB gezegeni. Kendisi bir gaz devi olduğu için üzerinde yaşam ihtimalinden söz edebileceğimiz bir gezegen değil. Zaten yaklaşık 2 santigrat derecelik sıcaklığıyla bu zamana kadar keşfedilen en soğuk öte gezegenlerden biri olma özelliğini de taşıyor. Daha işin en başında yaşam ihtimali için son derece elverişsiz koşullar sunduğu açık olmasına rağmen bu fotoğrafın aslında çok önemli olduğunu söylüyorum. Çünkü günümüze kadar Güneş sistemi dışında, yani başka yıldızların etrafında dönen gezegenlerin toplamda 5741 kadarını keşfetmeyi başardık. Hatta bunların önemli bir kısmının kütlelerini, çaplarını veya yörünge sürelerini bile biliyoruz. Ama sizce keşfettiğimiz bu binlerce öte gezegen arasında kaçının fotoğrafını çekmeyi başarmışızdır? 5741 gezegenden sadece 82 tanesinin. Yani elimizde bütün bu gezegenlerden sadece %1'i kadarının fotoğrafı var. Bu istatistikten de anlayabileceğiniz üzere aslında öte gezegenlerin fotoğraflarını çekmek çok zor. James Webb Uzay Teleskobu gibi bir teleskopla bile zor. Bunun birkaç sebebi var. Öncelikle anlaşılması en basit olan sebepten başlayalım. Yıldızlar kendi enerjilerini çekirdeklerindeki nükleer füzyon sayesinde üretebilirler. Yani nükleer füzyon sonucu açığa çıkan enerji ışınım yoluyla uzaya yayılır. Biz de bu yüzden gökyüzüne baktığımızda yıldızların parıldadığını görürüz. Ancak gezegenlerde böyle bir durum yok. Yani gezegenlerin kütleleri çekirdeklerinde nükleer füzyonu tetikleyebilecek kadar yüksek değil. Zaten öyle olsaydı gezegenler artık gezegen değil, yıldız olurlardı.
Buradan şunu çıkarıyoruz. Gezegenler kendi enerjilerini üretemedikleri için aslında yıldızlar gibi ışık da üretmiyorlar. Oysa gökyüzüne baktığımızda Venüs, Jüpiter, Satürn hatta Mars gibi gezegenlerin adeta birer yıldız gibi parıldadığını görebiliyoruz. Bu görüntü bize gezegenlerin yıldızlar gibi ışıma yaptığı yanılgısını yaratsa da aslında bütün bu gezegenler sadece güneşten aldıkları ışığı yansıtıyorlar. Yani gezegenler kendi başlarına aslında son derece soluk cisimler ve uzak mesafelerden çok büyük teleskoplarla bile gezegenlerin bu sönük ışıklarını toplamak çok güç. Bununla birlikte başka bir yıldızın etrafındaki gezegenleri görüntülemeye çalıştığımızda ironik bir problemle karşı karşıya kalıyoruz. Astronomi için üretilen neredeyse tüm teleskoplar temelde ışığı en iyi biçimde toplayabilmek için tasarlanır. Yani bilinenin aksine bir teleskobun görevi herhangi bir cisme çok yakından bakmak değil, o cismin ışığını olabildiğince çok toplamaktır. Teleskoplarda kullanılan daha büyük aynalar daha fazla foton topladığı için uzayda çok sönük görünen cisimlerin bile ışığını bize oldukça parlak biçimde gösterebilirler. Kısacası ne kadar büyük teleskop, o kadar çok ışık ve o kadar çok veri. Güneş sistemimiz dışındaki gezegenlerin de oldukça soluk olduklarını biliyoruz. Yani bu gezegenleri tespit etmek için ışık toplama kabiliyeti yüksek olan teleskoplar kullanmalıyız. Ancak bunu yaptığımızda kullandığımız teleskop burada zaten çok parlak olan yıldızın da ışığını toplayacağı için gezegenin zaten sönük olan ışığı iyice bastırılmış oluyor. Bunu gündüz güneşe bakarken etrafındaki cisimleri görmekte zorluk yaşamamıza benzetebilirsiniz. Örneğin Merkür gezegeni güneşe olan yakınlığı sebebiyle neredeyse her zaman güneşin bulunduğu konumda ama gökyüzüne baktığımızda güneşin ışığı yüzünden Merkür'ü kolay kolay göremiyoruz. İşte aynı durum yıldızların etrafındaki gezegenlere bakmak istediğimizde de ortaya çıkıyor. Peki buna nasıl bir çözüm bulabiliriz? Karmaşık düşünmeye gerek yok. Cevap çok basit ve bu cevap aslında 100 yıl önce bulunmuştu. Bundan yaklaşık 100 yıl önce Fransız astronom Bernard Ferdinand Lyot, Merkür gibi gezegenlerin güneşten yansıttıkları ışığı inceleyerek bu cisimlerin yüzeyleri hakkında bilgi edinmeye çalışıyordu. Ancak güneşin yüksek parlaklığı Bernard Lyot'un çalışmaları için ciddi bir engeldi. O zamanlar Bernard Lyot'la birlikte diğer tüm astronomlar hem güneşin atmosferi hem de güneşe yakın gezegen gözlemleri için ayın güneşin önüne geçmesini, yani bir güneş tutulması yaşanmasını bekliyorlardı. Güneş tutulmaları hem görece nadir olduklarından hem de tutulma süreleri bilimsel gözlemler için çok uzun olmadığı için tutulmaları beklemek hiç verimli değildi.
Bu durum en çok da Lyot'un araştırmalarına engel oluyordu. Bu yüzden Lyot bu can sıkıcı sorunun önüne geçebilmek için tutulmayı yapay yollarla taklit etmenin bir yolunu buldu. Lyot'un tasarladığı koronagraf adı verilen bir disk teleskop objektifinin önüne yerleştirilerek yapay güneş tutulması yaratıyordu. Lyot'un bu basit buluşu sayesinde astronomlar güneşi incelemek için artık tutulmaları beklemek zorunda kalmamıştı. Koronagraf diski güneşin parlaklığını ortadan kaldırarak güneşin etrafındaki parlak dış atmosferi, yani korona katmanını açığa çıkarıyordu. Lyot'un icadının adının koronagraf olması da bu yüzden. 12 Temmuz 1931 tarihinde de Fransa'daki Pic du Midi gözlemevinde işte bu koronografla birlikte gerçek bir tutulma dışında güneşin korona katmanının açıkça görülebildiği ilk fotoğrafı çekilmişti. Lyot'un koronografı güneş fiziği çalışmalarında adeta devrim yarattı ve zaman içinde hem güneşimizi hem de gökyüzündeki diğer yıldızları çok daha iyi anlamamızı sağladı. Bu koronografların modernize edilmiş versiyonları elbette günümüzde sıkça kullanılıyor. Astronomi ile ilgiliyseniz güneşteki patlamalardan bahsederken kullanılan şu fotoğraflara mutlaka denk gelmişsinizdir. İşte bu fotoğrafların tam ortasındaki siyah bölge görüntüde koronagraf aksesuarının kapattığı bölge. Yani koronagraf günümüzde güneş gözlemleri için olmazsa olmaz bir ekipman. Peki videonun önceki kısımlarında uzaktaki yıldızların etrafındaki gezegenleri görmeye çalışırken de benzer bir problemle karşılaştığımızı söylemiştik. Bu durumda koronografları neden uzaktaki yıldızların ışığını kapatıp yakınlarındaki gezegenleri görmek için kullanmayalım ki? Bu elbette mantıklı ama bize çok yakın olan güneşin aksine uzaktaki bir yıldızın etrafındaki gezegenleri fotoğraflamak istediğimizde bir tür gürültü problemiyle karşılaşıyoruz. Çünkü görüntülemek istediğimiz hedef ne kadar uzaksa yıldız ve gezegen arasındaki görünen mesafe de azalıyor ve bu durum yıldız ışığının gezegenlerle çok fazla etkileşeceği anlamına geliyor. Yani ne kadar büyük ve ne kadar mükemmel bir teleskoba sahip olursak olalım, ışığın kırınımı yüzünden bir yıldıza baktığımızda yıldızın etrafında dairesel gürültüler görüyoruz. İşte bu dairesel gürültü çizgilerinin herhangi birinin ardında gezegenler saklanıyor olabilir. Bir koronagraf oluşan dairesel gürültü çizgilerini azaltsa da tek başına yeterli değil. Işığın izlediği yol üzerine bir de Lyot filtresi adı verilen küçük bir parça eklendiğinde bu filtre gürültü halkalarını neredeyse tamamen ortadan kaldırıyor. Yani bir teleskoba yerleştirilen bu koronagraf ve Lyot filtresi sayesinde en sonunda yıldızın ışığını neredeyse tamamen ortadan kaldırmış olduk ve artık yıldızdan milyonlarca kat daha sönük olan objeleri görebiliriz. İyi ama bu düzenekle yıldızın ışığını ortadan kaldırıyorsak aynı zamanda nasıl oluyor da gezegenin ışığını kaybetmiyoruz? Çünkü teleskop doğrudan yıldıza odaklanırken gezegenin ışığı teleskoba biraz açılı biçimde iletiliyor. Bu küçük açı sayesinde gezegenin ışığı Filtrelenmekten kurtuluyor. Ancak bu aşamada teleskop ne kadar ışık toplarsa toplasın, teleskobun monitöründe hala gezegene benzer anlamlı bir görüntü oluşmuş değil. Çünkü bu noktada teleskobun optiklerindeki çok küçük kusurlar da görünür oluyor ve ortaya beyaz, lekeli bir görüntü çıkıyor. Yani gezegenler bu lekelerin arasında bir yerlerde saklı. İşte tam bu noktada teleskop optiklerindeki kusurları gidermek için devreye deforme olabilen aynalar giriyor. Bu ince aynaların arkasında bulunan yüzlerce küçük piston saliseler içinde aynanın şeklini metrenin milyonda biri hassaslıkta değiştirebiliyor. Böylece optik kusurlar neredeyse sıfıra indirgeniyor ve tüm bu süreçlerden sonra artık gezegenler tamamen görünür halde. İşte James Webb Uzay Teleskobu'nun çektiği bu fotoğraftaki gezegen de bütün bu çetrefilli yöntemlerle doğrudan görüntülenerek keşfedildiği için önemli. Tabii James Webb'den önce aynı yöntemle görüntülenen öte gezegenler olmuştu. Gökyüzünde Pegasus takım yıldızında çıplak gözle görülebilecek kadar parlak ancak aynı zamanda çok sıradan ve gökyüzündeki diğer yıldızlar gibi yalnız görünen bir yıldız var. 133 ışık yılı uzaklıktaki bu yıldıza koronografla beraber yakından baktığımızda çok ilginç bir manzarayla karşılaşıyoruz. Hawaii'deki Keck Gözlemevi tarafından 7 yıl boyunca çekilen fotoğrafların birleştirilmesiyle elde edilmiş bu hızlandırılmış videoda 30 milyon yıl yaşındaki genç bir yıldızın etrafında yörünge süreleri 10 yıllardan 100 yıllara kadar değişen 4 ayrı öte gezegeni, yani 4 süper Jüpiter'i çok net biçimde gözlemleyebiliyoruz. Veya 64 ışık yılı uzaklıktaki Beta Pictoris yıldızının etrafında dönen bu gezegene bir bakın. Bu videoda da 16 yıllık hareketin hızlandırılmış halini görüyoruz. 2014 yılında keşfedilen 51 Eridani B gezegeninin hızlandırılmış bu videosu da koronagraf ekipmanı sayesinde görüntülenen gezegenlere verebileceğimiz bir diğer örnek. Elbette James Webb daha önce bazı öte gezegenleri görüntülemeyi başarmıştı. Ancak Epsilon Indi AB gezegeni James Webb Uzay Teleskobu'nun verileriyle keşfedilen ilk öte gezegen. Bu gezegenin bulunduğu sistemin yıldızı olan Epsilon Indi, güney yarımkürede soluk biçimde de olsa çıplak gözle görülebilen turuncu bir yıldız. Aslında Epsilon Indi sistemi tek veya çift değil, üçlü yıldız sistemi. Bu üç yıldızdan sadece biri olan Epsilon Indi A yıldızı K tipi bir yıldız. Bu da bu yıldızın Güneş'ten biraz daha az kütleli ve biraz daha küçük olduğu anlamına geliyor. Epsilon Indi A'ya eşlik eden diğer yıldızlarsa aslında tam olarak yıldız da sayılmazlar. Sistemdeki diğer iki cisim bir kahverengi cüce çifti. Bu kahverengi cüceler sistemin ana yıldızı olan Epsilon Indi A'dan epeyce uzaklar. Öyle ki bu kahverengi cücelerin Epsilon Indi A'nın etrafındaki bir turunu tamamlamaları Neredeyse 1000 yıl sürüyor. Ancak Epsilon Indi sistemini tek bir yıldız olarak kabul edersek bize olan 12 ışık yıllık mesafesiyle bize en yakın 20. yıldız olma özelliğini taşıyor. Son yıllarda yapılan Epsilon yıldızı gözlemlerinde bazı tuhaflıklar görülmeye başlanmıştı. Yapılan gözlemlere göre yıldız standart hareketinin bir miktar dışına çıkıyor, yani yalpalanma hareketi gösteriyordu. Bu ancak yakınlarındaki yüksek kütleli bir gezegenin varlığı sebebiyle olabilirdi. Bu gözlemlere göre buradaki gezegenin kütlesi Jüpiter'in kütlesinin yaklaşık 3 katı kadar olmalıydı ve gezegen yıldızdan 1,5 milyar kilometre kadar uzakta bulunmalıydı. Bu verilerle örtüşen bir gezegenin soğuk bir gezegen olmasını bekleriz. Hatırlayın, videonun başında gezegenlerin yıldızlar gibi ışıma yapmadıkları için tespit edilmelerinin zor olduklarından bahsetmiştik. Ancak evrendeki her cismin yaydığı bir elektromanyetik radyasyon, yani ışıma vardır. Dolayısıyla görece soğuk kabul ettiğimiz gezegenler dahi ışığın görünür dalga boyunda olmasa da kızılötesi spektrumda ışıma yaparlar. James Webb Uzay Teleskobu da soğuk gezegenleri tespit edebilecek biçimde ışığın kızılötesi spektrumuna duyarlı bir teleskop. İşte astronomlar Epsilon Indi'nin hareketinden yola çıkarak yaptıkları hesaplamalarda buradaki gezegenin kızılöte ışıma yapan soğuk bir gezegen olması gerektiğini düşündükleri için James Webb Uzay Teleskobu'nu bu bölgeye doğrulttular. Ve sürpriz! Birbirleriyle örtüşen tüm bu anlamlı verilerin üzerine bir de bu fotoğraf eklenmişti. James Webb Uzay Teleskobu'nun MIRI enstrümanı yerleşik koronagrafıyla beraber bu fotoğrafı çekti ve bu öte gezegeni keşfetmiş oldu. Epsilon Indi AB gezegeni yaklaşık 2 santigrat derecelik sıcaklığıyla aynı zamanda doğrudan görüntülenen en soğuk öte gezegen. Kütlesinin Jüpiter'in yaklaşık 6 katı kadar olduğunu bildiğimizden bu kütle onu Süper Jüpiter sınıfına sokuyor. Üstelik Epsilon Indi AB bu zamana kadar fotoğraflamayı başardığımız en yaşlı öte gezegen. Çünkü bu zamana kadar görüntülenen diğer tüm öte gezegenler genç ve sıcak gezegenler olduklarından yeryüzündeki teleskoplar tarafından bile gözlemlenebilmişlerdi. Ancak diğer öte gezegenlerin aksine Epsilon Indi AB'nin sadece 12 ışık yıllık mesafeye rağmen yalnızca James Webb tarafından görüntülenebilmesi bu gezegenin daha yaşlı olduğuna işaret ediyor. Örneğin fotoğraflanan diğer öte gezegenlerin yaşları 500 milyon yıldan daha küçükken Epsilon Indi AB'nin 3 ila 6 milyar yıl yaşında olduğu tahmin ediliyor. Bu astronomi için çok önemli çünkü bu artık daha yaşlı, daha soğuk gaz devleri hakkında daha çok şey öğrenebileceğimiz anlamına geliyor. Zira başka yıldızların etrafındaki gezegenlerin ne tür gezegenler oldukları veya zaman içinde nasıl evrildikleri hakkında isabetli modeller oluşturabilmek için farklı yaşlardaki gezegenlere dair verilere ihtiyacımız var. Yani Epsilon Indi AB bu zamana dek keşfettiğimiz Öte gezegenler arasında sıra dışı yaşıyla aslında çok önemli bir parçayı dolduruyor. Üstelik ilk öte gezegeni 1990'lı yılların başında keşfettiğimizi unutmayın. Yani öte gezegenler astronomi bilimi içerisinde henüz çok yeni bir alan. Ama buna rağmen şimdiden binlerce öte gezegen keşfedildi ve sadece galaksimiz Samanyolu'nda yüz milyarlarcası daha keşfedilmeyi bekliyor. Yani daha gidecek çok yolumuz var. Kim bilir gökyüzüne baktığımızda yalnız görünen yıldızların kaç tanesinin daha etrafında sonsuz olasılıklarla dolu dünyalar vardır. Bir sonraki videoda evrenin bambaşka bir köşesinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.